Evet arkadaşlar, bugün Storage Hustle oyununun dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, oyunca devam edeceğiz. Böyle devam et diyelim. Bir yere satın aldınız, onu buldunuz eşya. Tamam, vesaire eşyaları. Tamam, en son bin dört yüz beş bir almıştı, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şöyle çıkalım hocam. Malımız falan yok. İlk önce şuraya gidelim mi? Dur. Şunu hocam. Bas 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 bas. Hadi gidelim. Şuradan da önce. Böyle gidelim. Dön dön dön. Yok. Çarptık, sorun değil. Tamam, geldik. Bakalım ne var bugün. Bugün ne alacağız? Kaçta başlıyor hocam? dokuz yedi. Şimdi başlayacak. Bu da on iki. Şuna bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bu arada diğer yerler açıldı mı? Bu ne mesela? Bakalım. Bu ne? Alalım, bir şey olmaz. yüz, yüz altmışa kadar yolu var. Bastım. Çok da sana ya. Eyşan, Selena, Ulus Siktim, Serdar Ortaçgil. Sağ ol. Bırakmıyorum. yüz altmışa kadar falan yolu var. Hemen aldık. yüz otuza mı aldık? Aynen. Şimdi at, bu ne? Ya bu ne ya? Şunların fiyatını okutalım. kırk. Bu ne? altmışa gider bu. yüz, tamam tamam, çıktı çıktı. Parası, şunu yakınlaştıralım. Başka ne var? Bozuk diyor. Nadir eşya diyor. Allah Allah. Dönüştür. Şunun fiyatına bakalım. Tamam tamam, karlı çıktı. Şunu da yapalım. Ayağını uzat ve keyfine bak. Bu da on beş vardır herhalde. yirmi kırk. Oo, o çok iyi. Tamam, şunları atalım.
Ye. Bu ne? Aa, bak bu ne? Dur. Gel. on, on beş yok. Tamam tamam. Buradan karlı çıktı. Gel. Ya bu ellilikmiş bak, yirmi ve onu biliyoruz. on L B'si biliyoruz. Ama şey bilmiyorum. Bu çok büyük geldi ya. Dur şöyle yapalım bunu. Hocam bunu döndür ha. Şöyle. Aynen. Abi bu işi biliyorum ya. dokuzda falan var mı? Şu ne var mesela? yetmiş altı bakalım. Dur. Artık böyle ucuz şeylere bakasım yok ya, biliyor musun? Şimdi bir şeye gidelim. Eve gidelim. Bu diğer yerler açıldı, ben onu merak ediyorum. Böyle gidelim. Ezberledim zaten yolu. Gideceğiz. Dön dön dön. Tamam. Şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Şurada. Şuraya geçelim. İn şuradan. İn şuraya. Hocam diğer... Aa bak burası da açılmış. Dur şunu şuraya koyalım bir ilk önce de. kırk. Evet diyor. Oo abi, abi tamam zaten ondan. Okey okey. Ne o? otuz otuz. Alan az. altmış. yüz. Ne diyor? Ucuz mu lan o kadar? Sen para istemek, ben para istemek. Eşya al, sen al elli beş. otuz beş al. otuz beş al. Ey tamam. kırk, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı. Daha da inme. Sen bilirsin prenses. Satışa dur. Ha, daha koymamışız bunları. kırk. Şimdiden bak şey oldu. Parayı topladık. altmışı vardır. Geç. otuz. Ne diyorsun? kırk sekiz. Al. Kavga istememek. Al. Al.
otuz beş al. Hayır, ben de uğraşamam. elli beş al. elli al. sekiz al. kırk yedi al. kırk beş al. Tamam. otuz beş al. otuz çıktı değil mi? Ne? üç bin dört yüz elli alaka ya. Kusura bakmayın, o yüzden fiyatı düşüyor verdim. yirmi dokuz yirmi sekiz alan yirmi sekiz. Tamam. Şimdi ilk önce şu şeyi merak ettim ben. Dur, nerede o? Kim o, nerede o? Storage, Tor Storage diye. Varmış Tor Storage nerede? Bu ne? Araba alıntı. Heh, şurası. Bir ben gideyim, açarım. Evet arkadaşlar, geldik. Buradan dönelim. Buraya hiç ilk defa geldim galiba. Allah Allah. Ya çok riskli ya. Buraya tekrardan giremiyorum değil mi? Yok. Buraya bitmiş. Bitmiş. Bakalım. Baba bu eder. Ederi var. dört yüze kadar, dört yüz otuz, dört yüz otuza kadar çıkalım. Aynen. Tekrar verecek, bunu merak ettim. Tekrar verecek, bunu çok merak ettim şu an.
Kaboom!
Sonra fazla gittik ya. Hayır ya, verme verme. Al seni, dur, daha da verecek var mı? Ben girmem. Ben, ben dört yüz vermem o kadar. Biz de enayi değiliz yani. Bir de şurada var. Onu avradını merak ettim, ne var? Oha. Dur çık ya. O, o kadar param yok ama. Başka ne var? Bakalım. Eder. Bastım. Vallahi buna bütün paramı koyarım. Yeter sana.
Ben de evlenme kadar seviyorum.
Kaboom!
Aynen. Ben bu son param galiba. Daha da ver.
Kaboom!
Senin ben amına. Geç. Geç. Bin şuna baba. Geç geç geç. O zaman komşulardan alacağız. Yakın komşular gidelim mi? Gel. Şuraya gidelim bakalım. Abi salam aleyküm. Büyük girdik. Sağlam olduğundan aldım bir de. Hadi bismillah. İyi. Güzel gider inşallah. ellilik mi bu? Bak otuz beş ne kadar mesela bu? kırk sırt. Ne kadar? otuz beşe gitse ben yirmi almam gerekiyor. Bu ne? O o. Kaç bu? <laughs> Ne var şimdi? Tamam çok iyi yap, al bunu. beş tane varmış lan. Tamam. Tamam. Çok iyi. Yok gerek yok ona. Geç abi. Şimdi ben nereden açıyorum mesela tableti? M değil. Neyle açıyorum ki oğlum bir bana yani neyle açılıyor? Hepsini deniyorum. Öyle değil. Hepsini deniyorum şu an, bir dakika. Gerisi illa. He buradanmış lan. Tamam şunu ben alayım da.
Şöyle yapalım. Tamam. Okey. Eve gidelim. Ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Şöyle girelim. Ya şimdi benim bunu öyle bir fiyat satmam gerekiyor ki. Bak ben bunları iyi paraya aldım yani. bin iki yüze falan gitmesi gerekiyor. bin yüz koyalım. Buna da bin koyalım. Yok, tam tersi. Buna bin yüz koyalım. Diğerine bin koyalım. Aynen. Birkaç çabuk mu yapsak ya? Senin ben amına. Hayır, yanlış yap. Sorun, sorun, sorun. Bakalım. Kaç? sekiz yüz altmış, kaç yazıyor lan? sekiz yüz altmış beş. Al git, arkana bakma. Kaç yazıyor? sekiz yüz sekiz ve taşak mı geçiyor lan? dokuz yüz yirmi. sekiz yüz elli altı. dokuz yüz. Lütfen bakalım. Ticaret mi? Aletlerden. Alet, pardon, alet. Hocam şunun fiyatını yapacağım. Götten yemeyelim. Yatalım. Ama bak yine hiç olmadı. iki yüz falan. Bak çok iyi bence. Hayal arkadaşım bana boş verdi sıfır dolar. Şimdi hocam. Neredeydi o? Dur. Şur, şu, şurayı değil mi? Şuraya gidelim tekrar. Yani bakmam gerekiyordu fiyatlara. Bilmiyordum çünkü hiç olmadı nadir eşyalara bakabiliyorum. O iyi oldu değil mi? Nadir. Sıradan üstü nadirdir öyle. Ender diye bir şey yok. Geç böyle. Gel gel gel. İn pampa. Kaçta başlıyor? on iki, yedi. Ona bakarım şimdi. Bu da yedide başlıyor. sekiz yüzden başlasın, yedi yüzden başlasın böyle. bin altı yüz, bin iki yüz. Ben galiba yine eski şey için. Şurası açılsın bakalım. Oo. Oo. Bakalım bu kaç? Aa bak tam istediğim gibi. Ne var kanka?
altı yüz desem kurtarır mı ki ya? Alalım ya bakalım. yirmi beş dolar iyi. bin yüze kadar çıkarım. bin yüze kadar çıkarım. Bırakın vallahi alırım. Tamam. Memati, Serdar Ortaçgil, Şiir kokan kadın Eyşan. Bir kere daha basarım bırakırım. Başka da basmam. Gitti para, gitti para, gitti para, gitti. Alın, alın benden. Al, sende kalsın. Geride kalsın. Şu dört yüze basacağım, bakacağım. Ne var bunda? altmış altmış, yüz yirmi. Şunun içinde bir şey varsa. Bak direkt buna basıyorum, bitiriyorum. Tabii. Lucifer Morningstar var.
Kaboom!
sekiz yüz. Battık galiba. Evet. <sighs> Battık galiba. Ne kadar o? doksan. Tamam. Bak şimdi. doksan bu. kırk, yüz otuz, yüz otuz, yüz doksan. Bir dakika. yüz doksan. yüz doksan. Dur lan. yüz doksan. Lan yetmiş de buna koysan. iki yüz altmış. iki yüz altmış. Battık galiba. Ee, evet. Bunu da yetmiş beşe koysam bile götümüze girdi. Var mı yukarıda aşağıda bir şey ya? Bu ne? Bu ne? yüz elli o. Yok abi kurtarma, yine kurtarma. Battık ya. Batmadık, batmadık, sakin.
Şöyle. Küçük eşyalar zaten. Tek şu sıkıntı. Onu da şöyle yapacağız. Aynen. Bırak. Posta kutusu. Geç. Şu lazım bak, şöyle hemen. Yok değil mi içinde başka bir şey? Eve gidelim. Eve eve gidelim. Şunları satalım. Saatimiz kaç? Saat daha on. Bunları satalım, bir de komşulara gidelim. Düz gidelim. Ha böyle türlü yok. İyi. Hadi. Bir şöyle tamam. Satış marketi. altmış. Direkt enter'a bassam olmaz mı ya? yetmiş beş. kırk. yüz elli. doksan beş. Ne diyor? Siktir. Al. Al. Dur lan, ne altmış beş? Şaka yapıyorum. Ben bir doların lafını yapıyorum. Alacaksan al. Bu da gitti. Bunu yüz otuza satsak bile bin bin seksen lira yapıyor. bin iki yüze girmiştik. <sighs> yüz otuz.
Bin şuna. Çıkaracağız parayı. Çıkaracağız, çıkaracağız, çıkaracağız. Sakin ol. Şöyle ne var başka? Nerede, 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 nerede? Burası daha yakın araba. Burası daha yakın. Şöyle gidelim bakalım, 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 bakalım. Ben oraya gidip geliyorum. Geldik. Şöyle duralım bakalım, bakalım. Ne bu? Fiyat ne bilmiyorum. Epik eşya diyor. Niye bu kadar ucuzlar epik eşya? Ben kayıt açtım mı? Ha. İyi, tamam. Ver, al, ver, ver, tamam. Bizim bunu dört yüz elli beş lira falan satmamız gerekiyor. Ne kadar bu? Siktir, bizim sikiyor. yüz on elli ooo. Lan dur. Şunu da gel. otuza. Ver. Ver hadi, uğraştırma. Tamam. Dur, fazla gitti. Bu ne? Epik eşya işte, bakamıyorum ki. on bekle satılan şeyi bana gir. Dur bir ya, dur. Şuna bakayım bir. Bu ne kadar? altmışa satarım en fazla. seksene koyar. Bak. Veriyor mu vermiyor mu? Daha da çıkmam. Oo. Ne geldi? Bu ne? Buna gerek yok. Bu ne? Pazarlık yaparken teklife gelmiyor. Yapacak bir şey yok. İlla bunu yapacağız. Bu ne? Keşke. Neyse. Şunu yapacağım. Sonraki bölüm bunu yaparım. Normal bak. P U B G ve G T A açıyor bak, ona göre ha. Biz bunu kaça? beş yüz yirmi aldık değil mi? Bizim bunu bine falan satmamız gerekiyor. Bizim ev nerede? Şurası. Buradan o atalım. İleriden sağ yapacağız. Sonra tekrar sağ yapacağız. Azıcık ileride solda. Buradan bir yerden sağ yapacağız. Heh, buradan. <laughs> Batmayız inşallah. Batmayız ya. beş yüze aldım hiç ama bin liraya bile satsam bin üç yüz lira ya da altı yüz liraya bile satsam dokuz yüz lira. Dur fazla gittik. Buradan diyor. Tamam. Geç şuraya. Biz gramofonu altı yüz. Bu da bin lira. P U B G açıyor ona göre ha. yüz on. Bekleyelim. üç tane eşyamız ama var ama sağlam eşyamız var. Bekliyoruz. Evet, buna geldi. Ne kadar veriyor? Ne? Taşak mı geçiyorsun? Daha değil lan. Sen bilirsin. Bak sekiz yüz altmış beş diyorlar. Buna ben dokuz yüz yirmiye satarım. Sen bilirsin prenses. yüz beş. Dur. Tatlısın, ne diyorsun oğlum? Oğlum bu çok mu ucuz ya? Çok mu kazalık ya? Biz bunu iki yüz seksene almıştık. Ne oyalamaya bırak oğlum. dört yüz otuz. dört yüz on. Daha değil mi? Oğlum. Bak veriyor mu vermiyor mu? dokuz yüz yirmi. dokuz yüz on beş. Al. Hadi. İyi iyi iyi. Sen kas çalış. Sen tehdit etmemek beni. Sen sakin olmak, biz şuraya bunu almak. Aa, almadım. Bunlar ucuzmuş bu ya. Aa, sen de anasını. Alacaksan al. yüz beş. yüz üç. yüz üç. Ben ne kadar? yüz iki. yüz. Tamam, bin altı yüz doksanda bitirdik. Bir uyuyalım. Tamam, çok iyi. Ama iki yüz altmış bir. İyi iyi iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha da bu tarz video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.